Osmanlı'nın on yedinci yüzyıldan itibaren gerileme ve sonrasında da dağılma sürecine girmesiyle yıkılması an meselesiydi. Atatürk'ün, askerlerimizin ve milletimizin çabalarıyla Türk yurdu olan Anadolu onca yokluğa ve zorluğa rağmen korunmuştur. Ancak sadece savaş kazanmak ve antlaşmalar imzalamak yine Türk devletini korumaya yetmeyecektir. Bu yüzden Atatürk, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte inkılapları ışığında ülkenin geleceğini de koruyacak kararlar almıştır ve bu kararlar çok önemlidir. Çünkü savaş ve antlaşmalar ülkenin şimdiki zamanını korur. Yapılan yenilikler ve inkılaplar ise ülkeyi geliştirir ve ülkenin geleceğini güvende tutar. Bu yüzden çeşitli yenilikler getirilmiştir. En önemlisi ise eğitim alanında yapılanlardır. Mahalle mektepleri açılması, İstanbul Üniversitesi gibi üniversitelerin açılması, nüfusun eğitimli yüzdeliğinin arttırılması hedeflenmiştir. Böylece toplum yeniliklere daha hızlı ayak uydurabilmiştir. Medreselerin kapatılmasıyla ve tarikatların kapatılmasıyla pozitif bilime yönelilmiştir. Ve Atatürk bununla alakalı şunları söylemiştir. Ey millet! İyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar memleketi olamaz. En doğru, en gerçek tarikat medeniyet tarikatıdır. Uygarlığın emir ve isteklerini yapmak insan olmak için yeterlidir. Dini dogmatik düşünceler yerini böylece aklı ve bilime vermiştir. Zaten bir devlet de böylece bilgilerin o zamanların bilimde öncü olan Avrupa'dan öğrenilmesiyle dış dünya ile ilişkilerin aksamadan kolay olması amacıyla uluslararası birimlere geçilmiştir. Harf inkılabı ve giyim devrimi, soyadı kanunu, lakapların kalkması, santimetre, kilogram, litre gibi birimler bunlara örnek verilebilir. Bu yeniliklerle dünya standartlarına geçilmiştir ve ilişkiler kolaylaştırılmıştır. Avrupa'daki kaynaklar doğru bir şekilde çevirisi yapılıp incelenmiştir. Kurulan Gölcük Tersanesi, Alpullu ve Uşak Şeker Fabrikaları, Bünyan Dokuma Fabrikası, Ankara Çimento Fabrikası gibi birçok fabrikalar, örnek çiftlikler, ticaret ve sanayi odaları ve benzeri işletmeler ülkenin savaştan çıkmış, harap olmuş ekonomisini düzeltmek için yapılmıştır. Tarihe çok önem veren Atatürk, eğer bir millet büyükse kendisini tanımakla daha büyük olur demiştir. O, Türklüğün niteliklerini hep dile getirmiş, Türk gencine kendi tarihini öğrenmeyi bir hedef olarak göstermiştir. Atatürk'ün tarihe verdiği önemden dolayı Türk Tarih Kurumu bin dokuz yüz otuz bir yılında Türklerin dünya tarihindeki yerini ve medeniyete katkılarını tüm dünyaya duyurmak için kurulmuştur. Bu amaçla çeşitli konferanslar, kongreler, anma törenleri, sergiler, kazılar yaptırılır, kitap yayınlatırlar. Böylece Türk tarihi korunur ve hep yaşatılır. Günümüzde de Halil İnalcık ve İlber Ortaylı ve benzeri tarih bilimciler Türk tarihinin ilerlemesi ve yaygınlaşmasını sağlarlar.
Atatürk, Cumhuriyet döneminde güzel sanatlar üzerine de çalışma yapmayı desteklemiştir. Atatürk, sanatı seven, sanatçılara değer veren ve onları destekleyen bir devlet adamıdır. Atatürk, şiir ve edebiyat dışında müziğe de büyük ilgi duymuştur. Şarkı ve türküleri dinlemekten büyük bir zevk alan Atatürk, zaman zaman okunan şarkılara eşlik etmiş, oynanan halk oyunlarına katılmıştır. Sait Faik Abasıyanık, Ahmet Hamdi Tanpınar, Orhan Veli Kanık gibi yazar ve çeşitli sanatçılar zamanın en parlak dönemini yaşatmıştır. Atatürk, hukuka da önem vermiştir. Cumhuriyet ilan edilir edilmez çalışmalara da başlanmıştır. İslam hukukunun yeni kurulan laik Türk Cumhuriyeti'ne uymaması nedeniyle Mecelle Kanunu yasaklanır. Bunun yerine yapılan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, Türk Ceza Kanunu, aşar vergisinin kaldırılması, kadınlara başta seçme seçilme olmak üzere birçok haklar verilmiştir. Devlet, sosyal, laik ve eşitlikçi bir devlet olmuştur. Atatürk, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İdeal Cumhuriyet Köyü'nü tasarlamıştır. Bu proje Afet İnan'ın Devletçilik İlkesi ve Cumhuriyet'in ellinci Yılı için Köylerimiz adlı kitabında yer almıştır. Afet İnan'ın kitaplarında bahsettiği, hatta bir dönem gerekli bakanlıklar ve valiliklere de tanıttığı bu projeye olumlu bir yanıt gelmemiştir. Günümüzde ise Danimarka'nın Brøndby şehrinde uygulandı ve tüm dünyaya örnek oldu. Atatürk'ün yaptığı bunlar ve nicesi inkılaplar ve yenilikler yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet korunmasına, yaşatılmasına ve büyümesine ön ayak olmuştur. Günümüzde de milletimize ve bu değerleri aşılayarak her alanda öncü olarak geleceğe güvenle ilerleyebiliriz.